Adam
Mermi de sıkılmıyor.
Sen onu arkadan sıksana, arkadan sık onu.
Kanka siktir et, çıkak gidek kanka, sekiz dakika kaldı. Üstümüzdekileri götürek. Gidek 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 gidek. Sıkma artık.
Çıktım çıktım çıktım.
Yapıştırdın mı?
Yapıştırıyorum yapıştırıyorum. Yapıştırdım.
İn.
Oğlum Allah.
Gel. Gel.
Patladı mı?
<laughs> Yanıyor yanıyor. Bunlar gelip orospu çocukluğu yapmazsa güzel olur kanka bak.
Hangi harita?
Eee şey o hep öldüğümüz harita. Gel. Atıyorum malzemeleri. Attım.
Red alert, Raiders. We've spotted a harvester in your area. A queen is guarding it with her life.
Ananın amı. <laughs>
Only engage if you've brought your best gear, lots of backup, and a very good plan.
Tamamdır.
Hangi birini atayım ki ya?
İn kanka. Yakınımızda lan burada.
Let's go to the harvester.
Evet, tuzak kurayım da.
Bak kanka orada.
Nerede lan?
Buraya çekip buradan vurak mı?
İçeri patlatır mı?
Bilmiyorum ki. Deneyek mi? Ee, vurabiliriz de ama hasar çok yeriz. Gel ya buradan sıkak.
Çektin mi? Oğlum bizim burada anamızı sikecek ya.
Gel.
Ananı sikeyim, şey de geliyor kanka, roketçi de geliyor.
Öldür ya şunu. Ha adamlar atıyor. Gitsin.
Alıyor mu? Alacağım.
Alıyorum. Alıyorum alıyorum alıyorum.
Ne çıkmış?
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Ne aldın?
Kapat kapat kapat. Kanka bir tane altın, iki tane mor.
Seyfi atayım mı? Ver bir tanesini bana. Seyfi atayım.
Attım. Tamam kanka sık. Kolunun biri de koptu kanka.
Aldım.
Onu gidip almak sıkıntı olacak. Gidip alabilir misin? Biraz ileride koptu. Vurma vurma vurma. Gitsin gidip alak.
Alırım. Şeyle.
Git al, biraz uzakta koptu.
Şey var ya.
Ha zıpkın mı? Kanka bekle gitsin git al onu.
Şunu alabilir miyim?
Neyi? Ha onunla git la, onunla bir şey yapmıyor kanka. Onunla git al onu.
Tamam oğlum, bir adamlara dönsün.
Gidiyor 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 adamlara gidiyor. Burada kanka. Git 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 git. Onunla git. Smoke alaydık ya. Aldın mı?
Aldım aldım.
Ne verdi? Gel gel yanıma gel, ne yapıyorsun?
Altı. Oğlum ne yapayım amına koyayım? Görmüyor musun ne yapıyorum?
Gel gel koş, bırak koş, bırak koş, siktir et.
Çok ağırım, çok çok ağırım amına koyayım.
Ayağına sık. Bu ayağı da kırılacak.
Ben buradan
Gidiyorsa sıkma, bekle. Uzak mı?
O çok uzak. Adamlar sıkıyor kanka. Geliyor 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 geliyor, kaç.
Patlayacak, sıkma.
Alıyor musun?
Aldım. Kanka. Oğlum sıkma sıkma, gelsin gelsin, orada bizi sikerler bak.
Geliyor kanka.
Örsle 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 vur gelsin sonra bombala.
Geliyor geliyor. Kaç mermin kaldı?
Ee, bir. Bitti.
Gel sana şunları vereyim. Sana Spider-Man'lik yapalım.
Kanka emin misin? <laughs> Atayım mı sana binliği? Yok sen bir dene.
Alıyor musun? Ver.
Ne verdin ki?
Attım oğlum.
Bekle.
Kabuk kıranı falan filan her şey attım.
Bekle kanka. Yok. Al.
Aldın mı? Allah!
Vuramıyorum. Oğlum çok yüksek. Atılmıyor amına koyayım.
Oğlum mermi de sıkılmıyor.
Sen onu arkadan sıksana. Arkadan sık onu.
Kanka siktir et, çıkak gidek kanka, sekiz dakika kaldı. Üstümüzdekileri götürek. Gidek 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 gidek. Sıkma artık.
Çıktım çıktım çıktım.
Yapıştırdın mı?
Yapıştırıyorum yapıştırıyorum. Yapıştırdım.
İn. Gel.
Allah!
Gel. <laughs>
Patladı mı?
Yanıyor yanıyor. Bir tane daha var.
Bir kere daha yapacağım. Bir tane daha yapacağım.
Guys, guys, guys! How are we doing? We have heavy ammo?
Guys.
Hey. Help us, help us bro, help.
Hey guys.
Someone's been down here recently.
Oh my god, oh my god.
Hi guys.
Bro, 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 bro. Come here, come, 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 come.
I'm running out of ammo.
Yeah, you need heavy? Come, take it, take it, take it. I give you.
Oh, thank you, thank you, thank you.
No! Ne oldu? Yakıyor beni orospu çocuğu.
Neredesin? Sıkma.
Şey, alev sönsün, alev sönsün geleceğim.
Gel gel gel, içeri gel. Gel gel. Ananı.
Üstüme basıyor orospu çocuğu. Kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Lan.
Oğlum revive. Kalkan var mı kalkan?
Kanka çıkamayacağız ha. Yiğit.
Kaçalım mı? altı dakika var daha.
Let's head home at the south elevator.
Oğlum altı dakika var, manyak mısın? Oraya gidişimiz altı dakika, dört yüz metre. Gidek mi?
Ben de bastım. Hadi gidelim.
Söyle, söyle bas sıkmasın, söyle sıkmadı.
Gidelim. Hey bro bro, don't shoot, don't shoot. We can't kill him. We can't kill him. We need to go safe.
Bro bro don't have time.
We don't have time.
We did it! We did it, boys! We did it!
Oh my god.
Lan adam geliyor.
Let's go!
Let's go. Well done. Well done.
He's friendly, he's friendly.
Loot it, loot it.
Bunlar hepsini aldı kanka.
Ya oğlum biz de aldık bir sürü ya. Hadi gidelim.
Kaç tane altın aldın?
İki tane. Sen?
Bir tane. Go. Anahtar var mı, çıkış anahtarı?
Var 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 var.
Just gotta get out, boys. Safe.
Vurma vurma vurma, şey kullanıyorum. Gel gel.
Oğlum bana sıkacaklar, sana sıkmıyorlar. Gel koş. Oğlum dört dakika var, yüz doksan metre go. Koş. Koş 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 koş. Ay ben senin gibi.
Gel gel gel.
Atla atla atla, çabuk kapanıyor, atla.
Nice, we kill Queen bro.